Arkadaşlar merhaba. Aracımız Ford Connect Tourneo. Aracımızın radyosu çalışmıyor. Kod istiyor bizden. Şimdi bu kodun size nasıl açılacağını göstereceğim. Şimdi bu kodu bulabilmemiz için önce torpidoyu açıyoruz. Torpidonun bu gözünde, burada sol tarafta, belki sizin araçlarınızda yukarıda da olabilir. 1856'mış bizim kodumuz. Her aracın farklı kodu oluyor. Şimdi bunları tek tek gireceğiz. Öncelikle bu hanelere bastığımızda tek tek yukarıya çıkıyor sayılar. Bizimki 1856, 1805'i geçtik. 56. Evet. Bu sayıyı girdikten sonra okeylemek için bu tracking tuşunun sağ tarafına uzunca basıyoruz. 1-2 saniye bastıktan sonra evet, teybimiz açıldı. Siz de araçlarınızda bu gösterdiğim yöntemi uygulayarak servislere gitmeden aracınızın teybini, kodunu çözebilirsiniz.